Bugün burada Nilüfer Belediyesi tarafından Ukraynalı sözde bir sanatçının eseri olan malum heykeli protesto etmek için toplandık. Sayın basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı, Selçuklu ve daha öncesine giden çok köklü bir kadim medeniyetin son halkasıdır. 13 senelik iktidarımız döneminde kültür alanından edebiyata, sinemaya, tiyatrodan müzeciliğe, kültür eserlerimizin restorasyonundan arkeolojik kazılara varıncaya kadar hemen her alanda çok ciddi gelişmeler sağladık. Bu 13 senelik dönemde kültürel ve sanatsal faaliyetlerin tamamına destek sağlayan AK Parti, sanatı ve sanatçıyı her zaman desteklemiştir. Ancak %97'si Müslüman olan bir ülkede kişilerin inancına göre kutsal olan bir şeyi aşağılamak hiçbir zamanda sanat olarak görülemez, görülmeyecektir de. Bizleri manevi açıdan yaralayan böyle bir heykel belki Ukrayna'da tepki görmez. Çünkü onların dini inançlarına uygun olabilir. Ama Türkiye'de fazlasıyla tepki görecek bir hadisedir. Dini ve ahlaki değerlerimizi yok sayan bu heykel buradan kalkana kadar protestomuzu sürdürecek ve her yerde bu yanlışı dile getireceğiz. Vatandaşlardan bize tepki geldi. Bunu fark etmemişler. Heykeli de fark etmemişler. Bakın bu heykel, bu yazı olmasa belki bir anlam ifade edecek. Ama siz buraya Adem ile Havva kelimesini koyduğunuz zaman bu bizim inanç değerlerine külliyen karşı ve hakaret eden bir davranış olur. Bunu fark ettik. Bunu fark ettiğimizde biz şimdi söylüyoruz. Vakit geç değil. Bakın öneride bulunuyorum ve çağrıda bulunuyorum. Gelsin belediye başkanı, lütfen bunu buradan kaldırsın. Bir yanlışlık yaptık deyip buradaki halktan da özür dilesin. Biz bunu bekliyoruz. Yazının ne zaman konulup konulmadığını bilmiyorum. Bak mahalle başkanımız burada 1,5 yıl önce söylüyor.
Mecliste de tartışılmamış Nilüfer.
Hayır, meclise gelmedi. Biz direkt bunu burada vatandaşımızla birlikte toplantı yapıp onların tepkisini dile getirmek istedik. Bu çok zor bir şey değil. Ben daha önce bir televizyon programında bunu söylemiştim. Bunu kaldırıp bir müzeye koyabilirsiniz ama topluma açık bir yerde açık ve seçik olarak dini inançlarımıza ve peygamberlerimize hakaret eden bir davranış olarak görüyorum. Bunu doğru bulmuyoruz. Ki vatandaşımızın hakkını ve inançlarımızı söyledim zaten, sonuna kadar takipçisi olacağız. Şöyle tek sayı olarak yok ama ciddi manada şikayet var. Buradan da rahatsızlar. Evet.
Aşk yok.
Sanatçının
Öyle bir aşk yok. Adem'le Havva'nın aşkı mı var ya?
Peygamberlerin şeyi yapılmaz.
Yani bir yazı vermişler elimize, o yazıyı bari düzgün okuyun.
Peygamberlerin bugüne kadar hiçbir resmini gördünüz mü?
Sanatçının açıklaması sanatı, sanatçıyı
Sanatçı değil. Peygamberlere saygı,
Sanatçı nereden biliyormuş
öğrenelim, sonra
peygambere saygı.
Adem'le Havva'nın aşık olduğunu, nereden biliyormuş?
tartışmayalım.
Peygambere saygı gösterin.
Yorum arkadaşım, yorum diye bir şey var.
Yorum yani.
Sana peygamber bu, peygamber.
Herkes özgürdür ama Adem'le Havva'nın aşkına inanmıyorum.
Peygambere resmi yapılmaz.
Anlayan aşktan değil, tecavüzden korkuyorum.
Bunu öğrenin. Peygamberin resmi yapılmaz.
Tecavüzleri engelleyin.